Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Afgan temizsin yeri. Ha bunlar atladı buraya. Bunlar yeri suçu buraydı. Benim aslan teamım inişi gerçekleştiği yeri bura. Bunlardan bu arada pek bir sikim olmaz. Bu arada oyunun başında fight yok. Bak unutma, oyunun başında fight yok. Çünkü herkes yerine geçmesi lazım, anladın mı? Oyunun başında fight yok. Ne olursa olsun fight yok. Ya kanka bir şey diyeceğim lan, yanına niye rakam yazmıyor? Aa yazıyor lan. Bak bak 8 tarafı inişini gerçekleştirdi. Ananı götten sikeyim, alana bak. Sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi oldu ha. Bu arada bu 4 numarada olan kişiler roket team için ideal bir rakam. Yani bunlar için de alanı buraya verme olasılığı yüksek. Ama 53 team için ise bir lütuf. Yani benim teamım bu arada bu. Hayır set açmayacağım. Şu anlık turnuvadayız. Bir numara ise gördüğüm kadarıyla Suzuki Team yerinden vazgeçip galiba atladılar şey tarafına, Toki tarafına. Kaan yerine baktığımız zaman bunlar yeri iyi. Ama alanı Generation bu arada 3-4 numara olan Rocket Team tarafından saldırıya uğrayabilirler. Ama ben yayını izlediklerini düşündüğüm için konuşlandırmayı ona göre yapacaklarına da eminim. O yüzden alt taraftan geçip ama 8 numara olan öne geçmesi iyi amına koyayım. Şu an herkes ekmeğinin peşinde. 53 numaraya bizim tema bakıldığı zaman kimse kimsenin sikine bir daha değil. Ama ben inanıyorum aslanlarıma. Takım kaptanları bu arada Farko. Kızlara görüldüğü zaman ise tamamen bir enerjik, birbirini yapışkan bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar. Aynı daire iki kişi lootladığını bile görebilirsiniz. Naşon oyundan düşmesi gram sikimle daha iyi. Öyle öyle konuşursan böyle düşersin oyundan.
Suzuki bir Team'dan bir kişi buraya ele getirmiş. Farklı bir strateji izlemiş çünkü takımı şu an çok rahat. Çok profesyonel. Peki bu doğru bir hareket mi diyor sorarsan bana göre değil. Çünkü bu adam buraya erkenden atladı ama risk aldı. Diğer takımlar bunu görüp erken harekete geçebilir. Diğer takımların dikkatine bak ha, burada alanın merkezinde bir kişi var. Gene de siz bilirsiniz. 2 numaraya bakıldığı zaman 2 numara hava ya. Loot'unu şu an güzel. Alanın hafif yakına ileri adamla konuşlandırdıkları için şu an durumlar stabil. Ama ben ilerleyen süreçlerde ağlayacaklar. Ben onların yerinde olsam shelter tarafı ya da buradan dairelerini geçerdim. Şu an herhangi bir fight söz konusu değil. Şu an oyun sakin ve relax. Ama tahminim 4 dakika 46 saniye sonra anne babalar <laughs> ayaklar altına alınabilir. Ne olacağı belli değil. Şu an herkes loot'unda. Bu arada oyun e-spor modunu açtığım için lootlar biraz daha zor. O yüzden bu Nargile Time biraz daha avantajlı. Aynısı bu arada bunlar için de geçerli. Mayta için de geçerli. Ama bu arkadaşları gelince, hava tema gelince bunların biraz sıkı da o yüzden random biraz daha dağınık atlamışlar sağa sola. Bunların takım kaptanı galiba oyuna bağlanamadıysa CC. Ama çok üzülmedim. Çünkü bunlar bu adamlar dediğim adamlar 9 kişi de oynayabilir. Ben bunlara inanıyorum derken alan çıtırmaya başladı. İnanamıyorum. Alan birazdan aktif olacak. Ve herkes alana yavaş yavaş girmeye başlayacak. Şu an bakıyoruz ki galiba airdrop geldi. Herhangi biri almaya düşünecek bunu. O ara bekle. Bir saniye müziği açacağım şimdi. Şu an bir airdrop söz konusu. Yakın olan kişi Çağatay adında bir adam. Altında TOGG'u mevcut. 86 ay taksitle TOG almış kendisi. Arabadan memnun olduğunu iddia ediyor. Her sabah Facebook'ta bir tane storiesini görmek mevcut. Derken akıllı team yani sızık team izini içeri geçti. Bak bu doğru bir strateji. Bu gerçekten doğru bir strateji.
Neden diye sorarsan ne kadar erken hareket edersen o kadar daha iyi. O yüzden Çağatay Bey buradan anonsu verdiği için anons verildiği için Team'ını çağırdı buraya. Ama acaba airdrop'un farkındalar mı? Airdrop'un farkına varabilecekler mi? Şu an alan ortasında bir adet airdrop mevcut. Ve kimse şu an farkında dahi değil. Şu an derken Vak Vak Team değil. Vak Vak Team mıydı bu? Vak Vak Team derken de hareketi geçtiyse bunlar da düzgün bir stratejiye girdi. Bunların stratejisi de şu an çok iyi derken yukarıdan ismi garip olan Şuku Şuku Team'in inişini gerçekleştiriyor de alanı. Ama burada bir fight olabilir. İnzenen bir temas söz konusu olabilir. İnzenen bir temas söz konusu olabilir. Çünkü adamlar doğru ilerlemeye başladılar. Arabalar alınmış. Team'in yarısı burada, team'in yarısı alan girişini gerçekleştiriyor. Afgan Team ne yaptı? Afgan Team büyük ihtimal vapuru kullanacaklar. Vapurdan geçecekler buraya. Gayet güzel bir strateji. Şu an bir fight söz konusu değil. Şu an bir fight söz konusu değil. Ama burada bir fight olabilir. Aman Allah'ım. Yayına droplanma yok. Siktir et. Amına kodum 2 megabitisi. Aman Allah. Aman Allah. İnanamıyorum. Şuku şuku team. İnzeden Sucuk team'ın yana doğru ilerlemeye başladılar. Ama galiba haberlere geçecek bunlar. Çok doğru bir strateji. Önünü görmeyen dal yarrak ağaca vurdu. Gördüm onu. Sıkı sıkı timin işini gerçekleştirdi. Şu an herhangi bir fight yok. Ben size asıl fight'ı çıkacağı yeri sana söyleyeyim mi? Tamam burası. Patozum gene jet ski'de. Jet ski'de inceden hangar almaya çalışacaklar. Ha buranın adı neydi lan? Tersane. Tersane tarafını eline geçirecekler. Doğru güzel bir strateji, herkes anana konuşlandı. Ama ilk fight'ı bu arada bunlar atabilir ha. Beşir galiba airdrop'u fark etti. Yo hala airdrop ortada vardı ha. Derken Beşir'im yine affetmemiş, almış airdrop'u amına oğlu. Amına kodumun simsarı. Yani amına kodumun oyası. Derken 2 numara olan Havam İnzere konuşlandılar derken biri boğuldu. Biri şu an boğuldu. Yeşil timden biri şu an boğuldu. Neden boğuldu soru işareti.
Amına kodumu. Hamsi sandı kendini siktimi salağa.
Evet, takım arasında bir sataşma, bir kavga söz konusu.
Geliyor abi.
Şu an kavga söz konusu. Malın biri boğuldu. Geminin altına kalarak can vermiş. Geri zekalı. Geri zekalı. Şu an bir fight yok. Derken Nargile hareketi geçti insanın. Nargile hareketi geçti. Oğlum bak ölen yok, fight yok. Anlat şu sözü bak biraz göreceğim. Derken inanılmaz bir fightlık bir atı var. Bu arada Kancı bunu değerlendirebilir. Kancı bunu değerlendirebilir. Nasıl mı? Havaya geçerek ya da havaya geçerek alanın merkezine geçebilirler. Şu an izlene izlene alana girişler gerçekleşiyor. Bir fight söz konusu değil. Buradan 5 numaraya bakıldığı zaman 5 numara kim vardı sıkıntım. Çok dağınık oynamışlar. Dağınık olmaları onun için avantaj mı diye sorarsan yes, of course. Bizimki hala amına kodumun dal yarakları. Amına kodumun amipleri aynı yerdeler. Onu siktir gidin sıksana yarram.
Acile götür şurada var ya.
Onu siktir gidin
Nereye?
Gidelim abi, nereye gidelim?
ha. E benim amına yarram.
Nereye?
Ne bileyim yarram.
Ne diyorsun lan?
Nereye gidelim?
Lan ne oluyor
Sus
Oğlum yayını
amına koyayım?
lan.
izleseniz gerizekalılar.
Nereden ses geliyor?
Tamam abi geldi.
Oğlum yayını izleyin, yayını izleyin.
Hiçbir yere gitmeye gerek yok.
Parmağını ben size. Derken Kancıl galiba dediğim stratejiyi fark ederek İnzer'in buraya konuşlanmaya başladılar. Amına kodumun o eder yayını izleyin. Bakıyoruz. Aman Allah. Aman Allah. Neler olacak? Oğlum burada bir fight söz konusu. Şu an bir fight söz konusu. Şu an bir fight söz konusu. Buna koktu amına kodumun ötekler. Kangırı tamamına nargile tamamla. Nargile tamamla 4 numara olan Roket Tekli şu an bir fight'a girdi. Perfect Ekmek şöyle devirdi. Aman Allah. Aman Allah. Tamamen bir kaos hakim. Dün müziği verdim. Gerilim müziği online. Gerilim müziği online. Şu an roketimle nargile tamamı bir fight'a girdi. Yani takım kaptanı olan Deniz Sesevani şu an sanırsam kanguru taktiğiyle sımır girişini sağladı. Ama şu an bakıldığı zaman nargile teamı konuşlanması daha iyi. Şu an roketime inanılmaz bir kayıplar mevcut. Dan arkadaşını kaldırdı araba bindikten sonra büyük ihtimal kalkabilir. Ana açıkta kaldığı için bu iki kayıp olabilir burası. Şu an bir fight mevcut mu daha? Şu an bir fight'ımız yok. Asıl fight burada.
Smoke smoke.
Galiba kaptanın noktanı arkadaş smoke desteği istedi. Ama siklenmedi.
Nice denen şahıs İzmirli Messi devirdi oyunun başındayken galiba Rocket'im ve dediğim gibi yeni hayatlarını kaybetti. Arabalarını da kaybettiler. Acaba ne olacak? Mermi nasıl bir strateji izleyecek? Aldı Aymer doğru düzgün adamın bir mermi bile atamadı. Aynen fightlar mevcut. Diğer takımlarla fight'a girmedi. Derken takım kaptanı olan mermi donanmış bir şekilde şu an karşımızda. Durumlar hiç işler açısız değil. Sanırsam Rocket Team'den geriye kaldı 10 kişiden 3, 6, 7 kişi kaldı. Doğru bir strateji Kaan Bayram Nargile Team'ın önden girerek korkusuzca fight'ı kazandılar. Şu an Rocket Team ne yapsa belli değil. Ormanda böyle tavşan gibi geziyorlar amına koyayım. İnanılmaz bir şekilde dağıldılar. Acaba bunlar için bir strateji olabilir mi? Acaba takımlara ezik olduğunu göstererek onları acaba ormana mı çekmeye çalışıyor, anladın mı? Her şey olabilir. Her şey olabilir. Şu an kazayla bir araba bularak sebebeyle kendi basmayı tercih etti. Takım arkadaşlarını siklemeyerek arabayı coverlayıp yere çekti. Şu an bir fight yok. 5 numara olan Sıkıntı hareketi geçtim. Önden yolladıkları Radar denen arkadaş inceleme yapsak.
Evet işte selamun aleyküm.
Sesini solunu siktiğim. Önden info olan arkadaşlar büyük ihtimalle ilerleyen saatlerde çağıracak. Ha buraya bakıldığı zaman 7 numara alanın üstüne girişlerini gerçekleştiriyorlar. Neden arabalar yok? Soru işareti.
Alan geliyor amına koyayım.
Amına koyayım. Herhalde anam açırdı bu. Diğer takıma bakıldığı zaman ise 8 numaraya bakıldığı zaman bak bak diyem Atsızcanı işten alarak içeri görmeyi de yani strateji izleyecekler, içeri girmeye çalışacaklar. Bu ara doğru bir strateji. Ha bunu bir numara bakıldığı zaman Beşirgeni Team alanın merkezindeyken şu an ne hale düştüler belli değil. Onlar için şu an kötü oldu. Onun için abi kötü oldu derken acaba Rocket Team Bekir Team'i sikecek mi?
Sus be.
Bir şey demedik. Derken şu an bir fight. Şu an Rocket Team. Rocket Team hata geçti. Şu an İnanamıyorum. İnanamıyorum Rocket Team. İki kişi indirdi aşağı. Nasıl oldu bu? Lan nasıl oldu bu? Gördünüz acaba bu adamlar kendini ezik göstererek iki tane adamı nasıl aldı? Soru işareti.
Sen sakin olur musun? Şu anda fight içindeyiz.
Oğlum inanılmaz bir fight daha var. Bekirgin inanılmaz bir derece oyuncu kaybı verdi. O coştu kaybetti. Arabaları patladı. Oğlum başka yerde başka fightlar var.
Oğlum şu an Türk teamlar birbirine girmiş bulunmakta. Yan yana şu an Bekir. Aracını can az Bekir aşağı inecek mi? Bekir'in aşağı. Terör şu an bir fight'a girdi. İnanamıyorum Bekir'in atikliği sayesinde. Bekir'in atikliği sayesinde terör indi aşağı. Ama Bekir çok büyük bir sıkıntıda. Bekir şu an çok büyük bir sıkıntıda. 6 numara olan, 6 numara olan. 6 numara açayım. 6 numara ismi bilinmiyor. Şu an inanılmaz derecede bir arada kaldı derken Cüneyt sol taraftan şöyle.
Oğlum bana sal.
Ama arkasındaki adamı görmedi. Arkasındaki adamı görmedi. De şu ne ara domaldı ben anlamadım. Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Oğlum adam iki kişi 5 tane adamı devirdi ama. Sen ben kalıbınızı sikeyim. Oğlum ulan bizim takım. Oğlum bizim takımı öldürmüşler. Vay ananı sikeyim. Sen ben kalıbınızı sikeyim. Üstüne izdiler. Oğlum sizin bana var ya amınızı ızdırabınızı sikeyim.
Ha, yeşil bakıyor. 4 bakıyor, 4 bakıyor bize. Sollu da oynayamayız.
Amına koyayım ya.
Derken Çağatay abimiz Skortez'e şu an adamı görebilecek mi derken bir kere saçanı Züktem'den biri daha domaldı. 5 team olan 5 numara olan Sükütem şu an kaos ve hakim. Oğlum var ya nasıl teamınız harika. Bekirgil'in teamı inanılmaz derecede dağılt. İnanılmaz derecede dağılt. Derken bir pay söz konusu. Bir pay söz konusu. Şu an roketimle sıkı sıkı team karşı karşıya geldi. Şu an karşıya karşıya geldi uzaktan. Ama büyük ihtimal kaybolmayacak. O kadar çok kaybolmayacak. Hani arkadan şöyle takımın arkadaşlarını tamamlarlar buradan. Şu an bunların yerleri mi diye sorarsan iyi. Alanı izleden. Buna şimdi 2 numara bakıldığı zaman hava tiyamda yan taraftan alanı yürümeye çalışıyorlar. Yerleri derken inanamıyorum. İnanamıyorum. Afgan tim acaba vak vak tiyam değildi. Half tiyamı sikecek mi? Şu an çaktırmanın arkalarına ilerliyorlar. Eğer ki bunları görmezlerse inanılmaz derecede kayıp verebilirler. Herkese şey farkında derken bunlar şey farkına. Bunlar görmüşsün oğlum. Şu an vak vak tiyamla değil Afgan tiyamla Hava tiyam şu an karşı karşıya geldi. İnanılmaz derecede kayıplar mevcut. Ama bu kayıplar tamamen tam tersi. Şu an tam tersi. Afganlar götten sıkıyor. Ama alan lazım, alana girebilecek mi? Şu ana çok vurabilir. Süper maç olduğu için adam biraz fazla olabilir derken Patron taraftan bomba misali bir tane bomba salladı. Takıma zarar verebilir mi derken gerçekten verecek.
Sol oyna. Sol oyna. Sol oyna. Birini ay.
Anam bombası geldi buraya. Çok güzel bir bomba. Speed'den inanılmaz bir bomba. Kayıp verildi. Hanfam Teyam şu an inanılmaz derece kötü durumda. Arada mı kaldığı sorarsan hayır. Arkadan bir takım daha darlamaya başladı onları. O takım ise Bekirgir'in takımı. Hanfam Teyam inanılmaz derece arada kaldı. Oğlum bu ne amına koyayım ya. Derken Hüseyin denen yavruya bak erkeğine konuşlandı iyisin. Maalesef hemen öldü.
Bekle yavaşla. Yavaşla.
Çok güzel bir fight. Afgan Team'la şu an Afgan Team karşı karşıya. İnanılmaz derecede kayıplar mevcut. İnanılmaz derecede kayıplar mevcut. İnanılmaz derecede kayıplar mevcut. Sadece bir kişi kaldı onlarda. İnanamıyorum. Şu an 1 vs 2. Benim amı. Benim amı. Hamsi'nin inanılmaz bir hareket. Son anda bitti derken inanılmaz bir spreyle siktir lan pis. O çok güzel oynadı. Ay. Ay. 1 vs 5. Oo. Anne ne sikiyim. Anne ne sikiyim. Anne ne sikiyim. Darma duman etti. Takımı darma duman etti. Hamsi denen arkadaş 1 vs 6 atarak gereken ceza verdi bunları. Gereken abi gerçekten verdi bunları. İnanamıyorum. Çok kalp verdi. Çok kalp verdi. Çok kalp verdi. Maçta bir fight mevcut mu diye sorarsan hala slow motion. Bekirlerde çok kalp var. Sucuk Team denen arkadaşlar. Derken oğlum yarısını söyledi alanı. Galiba bunları bıraksak arkaya. Oğlum iyi oynadı bu arada. Şu an Afgan Team sanırsam kanı 4 kişi bu oyunun bitti anlamına gelmez. Afganlar her zaman 1 vs 5 atabilir. Derken oğlum bu arada şu an izlenen bir fight'tan sıksak burada. Bayram gördüm onları yok. Abi şu an bak bak Team inanılmaz derecede slow motion moddalar. Kayıp vermeye ilerlemeye çalışıyorlar. Sporcunun önderliğinde olan Afgan Team sol taraftaki adamlar gördüğü için izlenen alana girsek. Burada bir fight söz konusu. Onun yukarıda bir fight söz konusu derken Bekirgil'le şu an Sucuk Team'la Vak Vak Team karşı karşıya geldi. Bekirgil inanılmaz bir kayıp mevcut. Bekirgil inanılmaz bir kayıp mevcut. Ama bu oyunun bitti anlamına gelmez. Hala iki kişi mevcut. Ama alan izledi adama zarar verecek siki sike çıkmak durumunda. Ölecek mi yürüyebilecek mi alana girdi.
Ha burada galiba 4 numaradan biri. 4 numara Roket Team'dan sonuç oyuncusu Bayramcı takımı sıkmak için adeta yemin etmiş. Adeta yemin etmişler ki iki kişi indirdi. Altına der ki yo. Amına kodum imde direkt bitirdi adamı. Bu yanlış. Bak Team'dan bayramın önderliğinde olan takım şu an önderleri öldü. Bunlar ne yapıyor ben anlamadım amına koyayım. Başka bir fight var mı dersen Afgan Team 5 numara olan Sıkı Team'la şu an karşı karşıya geldi. Ama galiba sadece uzaktan sıkışmam. Birbirlerine yalan yere zarar verecekler. Kangır'ın durumu hala stabil. Kangır'ın durumu hala stabil. Ben sana dedim alanın merkezi bura. Galiba ileride şehir durumu da aldılar. Vak Vak Team'ın durumu hala iyi. Ama alana göre biraz sıkıntı yaşayacaklar. Çünkü Nargile Team onları darlayabilir. Bir de onlara sıkıntı çıkartabilir. Neresi bu tarafta Yozgat'ı görüyorum. Ha bu tarafta Yozgat'ı görüyorum. Son duasını etmiş. Eren ağzı tutumanlara çürüyor olabilir. İyisin. İyisin. Bekir Gürel Team'ından son bir kişi kalmış. Dersen. No, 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 no. O hala hayatta. O hala hayatta. Ne olursa olsun pes etmeyen. Derken nazar değdi herhalde. Hala hayatta. Gizli bir ümit var. Oyun acaba taşını girebilecek mi derken Mortiam olan yani buna çömlüyordu bakmayın 5 numara. Sıkıntım galiba bu Akmak Team'la karşı karşıya gelebilir. Herkes her şeyin farkında. Herkes her şeyin farkında. Aman Allah. Afgan Team'ın üstüne cidden bir kristal görüyorum bu tarafta. Anneni sik. Bekir İşten denen şahıs Afgan Team'ın başkanı tarafından katledildi. Cici adamı götten sikerler yarra.
Эти кадры, словно из голливудского боевика, сняты банков Самары.
Kim bilir?
В помещении человек в маске
Bir tarafta Sıkıtam, bir tarafta Vakvaktam. Güzel oynuyorlar burada. Ve bir tarafta Nargile Team. Bakalım ne olacak? İnsan burada bir sürtüşme söz konusu. Ben bu adamlar yerinde olsam ananı sikeyim. Wow! Şu an Vakvak Team inanılmaz derecede bombalandı. Takım kaptanı önderliğinde bir bomba yağmuru söz konusu. Çok güzel bir molotof kokteyl. Kopya bir aşık söz konusu derken domaldı. Bir aşk yazık mı derken yanlış strateji. Bunları bu arada çok küçümsediler ha. Adam götten çıkarlar.
Şu an bir fight söz konusuydu. Ali domalmış. Bunlar bu arada büyük ihtimal geri sıkacaklar. Poppy hayatını kaybetti. Şu an en iyi konuştu olanlar Nargile Team. Hala pes etmiyorlar. Hala pes etmiyorlar. İnanılmaz bir olay. Müziği veriyorum menajerimizi. Ama burada Fener'se şu an Ali'ye sıkışmış durumda. Bak bak Dimension farkına. Bombaları güzel kullanırlarsa bu arada güzel bir iş çıkartabilirler buradan. Hafif böyle sağ tarafa kayanın kenarına bir bomba atarsanız o adamın işi bitebilir bu arada.
Ne diyorsun İslam abi?
Ama gene de siz bilirsiniz. Bana yan yana oynamayın. Nargile Team'ı hala pasif moddalar. Hala pasifler.
Kim pasif ya? Hayırdır ya?
Ya yarra sikla. Çıksana çıksana yarra meydana. Amına kodum ödettikler.
Ne niye?
Hadi işine bak. Dediğim gibi hani büyük ihtimal bunun hayatını kaybetsek bak bak Team büyük ihtimal harekete geçebilir. Ve 5 numaranın Sıkı Team'dan 2 kişinin hayatını alabilir. Bakalım öyle bir şey olacak mı? Bu şu an ama burada bir izleme hareketleri söz konusu. Buna galiba içeri girecek ha. Ama bu bak bak Team'in işine yarayabilir. Eğer ki bunlar buraya rush atarsa bak bak Team'de sol taraftan izlere girerek hem araya girebilir. Şu an bak bak Team bize harekete geçsek mi? Popülasyonu hayatını kaybetti. Bu arada Nargile Team İnsanın bak bak Team'ı darlamaya başladı. Gerçekten darlamaya başladı. Acaba ne yapsa? Acaba ne yapsa? Ali'nin stratejisi şu an dümdüz kaçmak. Sömelerek amına kodum sana zeliteliye bak. Şu an inanılmaz bir fight var. Derken galiba dur bakalım. Vay ananı sikeyim. Vay ananı sikeyim. Sadece bak bak Team'dan bir kişi kaldı geriye. Geri kalan ise Sıkı Team ve Nargile Team. O zaman ne olacak? Derken Nargile Team bize erkene geçti. Ben de şu an tam zamanı. Ama sağ taraftaki adamın farkında değiller. Buradaki yılanın farkında değiller. Eğer ki Nargile Team bunu fark etmezse kayıp verebilir. Bunu kaybını verebilir. Şu an bir yılan söz konusu. Şu an yılan bir söz konusu.
Çıkış şu an zor durumda. Alan onların tam tersini. Smoke atarak yol yapmaları lazım ama yapma ihtimali yok çünkü smoke'lar yok. İnanılmaz derecede zor durumdalar. Ben inanıyorum size kardeşim. Haydi. Türüz sağ taraf konuşlanmış durumda. Şu an sağ tarafta. Berçay Tolga İzada. Arkadaşlar güzel bir bomba. 30 bir bomba. Boom. Gerçekten Türüz şu an izlenen bir zarar aldı. Bunun farkına var. Türüz hatta şu an smoke'ın içine cık. Sen şu an Türüz'ü indirdi. Nasıl indirdi ben anlamadım. Yalanın yeri vurdu. Amına kodumun oğlu. Derken bak bak yanındaki arkadaş. İnsan arkana sokulmaya başladı. Şu an her an her şey olabilir. Şu an her an her şey olabilir. Şu an her an her şey olabilir. Hala yılan söz konusu. Gerçekten yılan söz konusu. Eğer ki atar gitse baba kişinin indirirse senin ben aileni sikeyim. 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 3 tane 3 numara olan Nargile Team. Birinci aldım. Tebrik ederim. 3 tane buradan tebrik ederim. Gerçekten iyiydiniz. Gerçekten doğru stratejileri uyguladınız. Ve oyunu aldınız. Tebrik ederim.